Şimdi bildiğiniz gibi bizim bir uzaktan eğitim programımız var, SUSEM. Ne demek SUSEM? Süleymaniye Vakfı Uzaktan Seminer Merkezi. Ne yapıyoruz biz burada? Biz burada haftanın üç günü, çarşamba, perşembe ve cuma günleri ikişer saat, Türkiye saatiyle akşam sekiz dokuzda bir ders, dokuz onda bir ders olmak üzere haftada bu üç günde dersler yapıyoruz. E, hangi dersleri yapıyoruz? Uzaktan e, eğitim sistemi şeklinde size bir şifre veriliyor kayıt olduktan sonra. O şifreyle saati geldiği zaman sisteme giriyorsunuz ve e, dersi veren hocayla canlı olarak derse katılıyorsunuz. Hangi dersler var? Kur'an dersi var. Ne var yani Kur'an dersinde? Kur'an kavramları var. İşte Kur'an ne demek? Onun haricinde muhkem, müteşabih, mesani, hikmet, tilavet, kıraat. Bütün bunlar nedir? Onları görüyorsunuz. Onun haricinde benim on dört hafta boyunca girdiğim İslam İbadet Esasları dersi var. Abdest, gusül, teyemmüm, namaz, oruç, hac, zekat gibi bu konuları Kur'an temelli olarak işliyoruz. Onun haricinde hocamızın girdiği Nebiler tarihi var. Kur'an-ı Kerim'den Adem Aleyhisselam'dan itibaren hocam başlıyor. Muhammed Aleyhisselam'a kadar bütün orada adı geçen nebileri ayet ayet orada işliyoruz. Onun haricinde siyer dersimiz var. Nebimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı nedir, ne değildir? Bunları kaynaklar ışığında işliyoruz. Onun haricinde İslam hukuku dersi var. Daha üst dönemlerde İslam iktisadı dersi var. Güncel fıkıh problemleri dersi var. İslam inanç esasları dersi var. Bütün bunları sizlerle birlikte işliyoruz. Önceden bizler ders notları da hazırlıyoruz. Ders notlarını önceden okumanız için sizlere gönderiyoruz. Sizler onlara bakıyorsunuz, indiriyorsunuz, üzerinde çalışıyorsunuz falan. Bir dönem on dört hafta devam ediyor. İkinci dönem yine on dört hafta. Üçüncü dönem ve dördüncü dönem iki yıl devam ediyor. Bu iki yılın sonunda gerçekten Kur'an temelli çok güzel bir eğitim alıyorsunuz. on bir Ekim Çarşamba günü inşallah bu dönem başlamayı planlıyoruz. Katılım için herhangi bir şey bitirmiş olmak, Arapça biliyor olmak, Kur'an'ı okuyabiliyor olmak falan şart değil. Herkes, arzu eden herkes bu sisteme katılabilir. Yapabilir miyim demek yok. Hepiniz yapabilirsiniz. Hiç kimse zorlanmaz. En basitinden alıyoruz. Kademe kademe yavaş yavaş Kur'an ışığında, ayetler ışığında teker teker basamak basamak çok güzel dersler işliyoruz. İnşallah merak eden, geçen sene kaçırdım, keşke olsaydı bilseydim de ben de katılsaydım diyen herkesi SUSEM'e bekliyoruz.